Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Bir önceki dersimizde harekeleri görmüştük. Üç tane harekemiz vardı. E, I ve U şeklinde biz onları telaffuz etmiştik. Bugünkü dersimizde ise iki üstün, iki esre ve iki ötre şeklinde olan harekelere bakacağız. Bunlara da baktığımız zaman iki tane işaretin, iki çizginin olduğunu görüyoruz. Eğer elifin üzerinde iki çizgi bulunursa bu şekilde en şeklinde telaffuz ettiğine dikkat etmemiz lazım. En, in, eğer altta bulunursa in, bir tane olduğunda i'di, iki tane olduğunda sonuna ne sesini de ekliyoruz. İn, un, en, in, un. B harfine geldiğimizde iki tane üstünde böyle iki üstün olduğu zaman ben, altta bulunduğunda bin, bu şekilde iki ötre olduğunda da bun şeklinde okuyoruz. Ten, tin, tun, sen, sin, sun, cen, cin, cun, han, hin, un, han, hin, hun. Kalın harf olduğundan dolayı han diye telaffuz ettik. Den, din, dun, zen, zin, zun, ran, rin, run. Ra harfi de üstün, iki üstün olduğu zaman o da kalın olarak okunan harflerden sayılıyor. Ran diye telaffuz ediyoruz. Ran, rin, run. Zen, zin, zun. Sen, sin, sun. Şen, şin, şun. San, sin, sun. Dan, din, dun. Tan, tin, ton. Zan, zin, zun. Bu harf de yine peltek olan harflerdendi. Hem peltek hem de kalın olduğu için van diye telaffuz ediyor. Van, zin, zun. An, in, un. Gan, gin, gun.
Fen, fin, fun, kan, kin, kun, ken, kin, kun, len, lin, lun, men, min, mun, nen, nin, nun, ven, win, wun, hen, hin, hun, yen, yin, yun. Evet, iki tane harekenin olduğu şekilleri de gördük bu şekilde. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.